Akhisar Belediyesi, sanayi sitesinde yaşanan güvenlik sorunlarını çözmek amacıyla sanayi esnafının taleplerine yanıt vererek 20 farklı noktaya 40 güvenlik kamerası yerleştirdi. Sanayi esnafı, bu uygulama sayesinde yaşanan hırsızlık olaylarında düşüş olduğunu ve kaza gibi olumsuz olaylarda oldukça fayda sağladığını belirterek destekleri için Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu'ya teşekkürlerini iletti. Akhisar esnafının huzur ve güvenliğinin her zaman öncelikleri olduğunu belirten Akhisar Belediye Başkanı Besim Dutlulu, Akhisar sanayi sitemizin en büyük problemlerinden biri olan güvenlik sorunlarını çözmek adına 20 farklı noktaya 40 güvenlik kamerası yerleştirdik. Hırsızlık, kaza gibi yaşanabilecek olumsuz olayların önüne geçmek ve sanayi esnafımızın huzurunu sağlamak için attığımız bu adım, şimdiden olumlu sonuçlar vermeye başladı. Oda başkanlarımız ve esnaflarımızdan oldukça güzel yorumlar aldık. 7 gün 24 saat kayıt alan bu uygulamanın kontrolünü de sanayi sitemizdeki esnaf odalarımıza verdik. Kör nokta kalmayacak şekilde çalışmalarımızı genişleteceğiz. Halkımızın huzuru ve güvenliği için çalışmaya ve daha yaşanabilir bir Akhisar için hizmet etmeye devam edeceğiz, diye konuştu.